Aha arkadaşlar, ben çok gizli bir ev buldum. Evin güzelliğine bakar mısınız? Pembe, şöyle camları var. Çiçeklerin güzelliğine bakın. Böyle minik bir kedimiz var. Hmm, çiçekler, bakalım başka. Oh, kelebekler var arkadaşlar. Acaba bu evde kim yaşıyor? Gizlice bakalım mı? Ne dersiniz? Hadi gelin o zaman şöyle bir bakalım. Hmm. Kapısı bu taraftaymış arkadaşlar, bakın. Çok güzel. Bakalım. Tık tık tık. Tık tık tık. Aa, arkadaşlar kimse cevap vermiyor. Biz bir girelim bakalım gizlice. Aha, içeride bir sürü oyuncak var arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Oo, neler var neler. Pembe bir su aygırı. Arkadaşlar şunun dişlerine bakar mısınız? Dişleri, gözleri, burnu. Aa, kuyruğu da var. Çok tatlı bu. Evet, gerçekten çok güzel. Onu yerine koyalım ki karıştırdığımızı anlamasınlar. Aa, arkadaşlar sarı Pikachu tatlılığa bakar mısınız şunun? Çok şeker. Aa, asılı maymun varmış. Ay, düşürdük ama bir şey olmaz. Mor bir maymun. Upuzun kuyruğu var. Hmm, çok güzel bu oyuncaklar. Aa, dinozora bakın arkadaşlar. Dişleri ne kadar sivri bunun. Wow, wow. Çok korkutucu dişlerine bakın. <laughs> Böyle kuyruğu upuzun. Onu da buraya koyalım. Şöyle. Ay Şirin Baba. Burnuna bakın, çok tatlı arkadaşlar bunun burnu. Çok güzel. Sakalları da çok güzel. Kırmızı pantolonu var. Kırmızı şapkası var. Kocaman bir burnu, bembeyaz sakalları var. Aa, bir şey daha buldum. Pembe panter. Wow. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Pembe, beyaz, kırmızı. Aa, burnunun üstünde de morluklar var. Çok tatlı. Bakın size şöyle göstereyim. Çok güzelmiş. Aa, çok sevimli bir köpek. <laughs> Arkadaşlar elinde de kemiği var. Elinde kemiğiyle geziyor. Bakar mısınız tatlılığına? Çok güzel, sevimli kulakları var. Sevelim köpeği biraz. Aa, arkadaşlar oyuncakları ben çok sevdim. Siz de beğendiniz mi? Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.